Box PvP sunucusu diye
Yavaş boğulacaksın.
arattığımda hiçbir şey benim dikkatimi çekmedi. Bir de forumlara bakayım
Sen açtın susamışsın banayı da.
dedim.
Öyle zaten. Bunlar da çok güzel.
Bir de forumlara
Anne.
bakayım dedim.
Anne. Bir şey mi oldu bebeğim?
Ol hiçbir şey dikkatimi çekmedi.
Şimdi nereye gidelim?
Sonra
Anne.
bir tane sunucu çekti. Romena Craft. Bedrock'tan da girişi olan bir sunucu. Hemen
Anneciğim.
girip yaptım.
Geç oldu şimdi. Hadi yat uyu.
Giriş yaptım.
Sabah söz veriyorum gideceğiz.
Hemen baktık. Zaten ben de indirildiği için
Maşallah. Allah hayır bereketi versin.
ben onu
Ne kadar şık, ne kadar güzel büyük bir sofra bu böyle.
yapayım.
Keşke iki tane büyük sandalye bir tane durabilseydim.
Hemen Romena Craft'a girdim.
Ona sığdıramıyor biz değiliz.
Neyse baba, neyse. Hadi buyurun.
Hızlı da geldim.
Kızım sen sadece niye öyle?
Soğan aşı baba, soğan aşı.
Süt olsun diye.
Bazıları da bu işe hiç ses çıkarmıyor nedense. İşine geliyor tabii.
Pardon.
Berrak da var tabii.
Direkt
Hatta hala bizdeler.
dedim.
İşi devam ettireceğiz işte.
Böyle poğaça mı satacaksınız? Ne lüzumu var?
Lan neydi bu?
Niye öyle diyorsun Saniye Hanım?
Bir dakika. Hemen girdim ona.
Osman Hoca'nın
Ve direkt Box PvP'ye girdik. Gir.
Buraya ne işi var oğlum?
Neredeydi bir dakika. Siz de ona başlayarak çok vakit geçirebilirsiniz sıkıldığınız zamanlar.